Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Beyhan, geçmiş olsun arkadaşım. İyisin değil mi?
Sağ olasın. İyiyim, iyiyim.
Tamam aşkım benim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Vallahi hanımlar dün çeyreği aldım.
Hayırlı uğurlu
Çok
Hayırlı
olsun.
sevindim.
olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı
Darısı sizlerin başına olsun.
Darısı bizim gelinlerin başına inşallah.
İnşallah.
Vallahi Dilek ben hiç yani şimdi hadi bunları söyledim de. Ama senin yaptığın hiç doğru bir şey değil. Sen nereden gördün benim ikili oynadığımı? Hemen bak ben gireceğim yani konuya orada.
İkili oynuyorsun Gönül Hanım, yüzüne söylüyorum ben senin.
Nerede gördün? Daha geldiğinde bir hafta ikili oynadım. Nasıl sen ya?
Bir dakika, bir dakika, ben sana anlatacağım ikili oynadığını.
Bir saniye, bir saniye. Bak Fatma Hanım'a sordum. Sen hemen.
Ben Fatma Hanım'a da şey yapacağım.
Yani sen avukat mısın burada?
Ben hayır, hiç alakası yok. İkili oynadığını ben geçen burada canım canım diyorsun Beyhan Hanım'a, arkasını sıvazlıyorsun, canım arkadaşım diyorsun, aşkım diyorsun.
Yani ne? Ha, nerede gör?
Gidiyorsun çay ocağında arkasından oradaki personelinden konuşuyorsun.
Ben yüzleşmek istiyorum.
Tamam mı?
Kim ne söylediysem odur meydan. Gelsin yüzleşelim.
Yapmaz.
Hodri meydan diyorum ben de.
Hiç kusura bakma.
Ya gerçekten ben şu an anlamaya çalışıyorum kızlar ama anlayamıyorum. Zaten sabah kayınvalidemin derdine düşmüşüm. Geliyorum karşımda gördüğüm şeye bak. İttifaklar kurulmuş. Şurayı 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor. Neymiş efendim? Yeşimi göndereceklermiş. 20 bilezik alacaklarmış.
İstediği kadar ittifak yapsın.
Ya konuşsun ya, ancak konuşur.
Ay neyle yapacaklar yani? Bunu nasıl yap?
Hayır, ellerinde malzeme yok, anladın mı? Eldeki malzeme bu.
Ya gerçekten hayır. Zaten Dilek ablada o potansiyel var. Garibim Fatma ablayı da çekmiş yanına. O zaten ne tarafa çeksen o tarafa
Garibim derken
Aynen.
gider.
sen var ya Fatma ablayı çok gözünde şey görüyorsun. Asıl o ayarlamıştır, asıl sözcü diğeridir.
Aa,
Her zaman sessizden korkma.
Doğru söylüyor.
ama ben burada herkesi bir korkarım bak. Temkinli davranırım. Kimseye güvenmem. O ayrı mesele de. Hani Dilek abla en azından belli. Cephesi belli. Ne yapacağı az çok. Ama ya beni gönderecekler ya gülesim de geliyor. Bak beni göndersinler.
Niye? Niye gülesin geliyor?
Hodri o kadar kolay değil öyle. Daha dün gelecek. İkili ittifak yapacaklar. İsterse üçlü.
Hayır canım, gelini güzel yemek yapar, çatır çatır da gönderir.
Tamam o beni buradan göndersin. Üstüne 20 tane bilezik de ben veriyorum. Al.
Allah Allah.
Al.
Aa.
Ha bak bu Beyhan teyze şimdi hastaydı, daha çok
Al.
Büyük
hastalanacak.
Al hadi gönder.
iddia.
Bugün bunlar senin.
Bir dakika, bir dakika bak. Kendi gelinin söylüyor Beyhan Hanım.
Ne diyor?
20 bilezik bir de ben veriyorum diye yerikte.
20 bilezik Yeşim veremez bana sormadan.
Verir. Niye veriyor bak.
Tamam mı? Bir şey söyleyeceğim.
Söylüyor, sen kendi gelinine bak.
Bir de şu lafımı söyleyeyim, ona da hesap soracağım.
Gelinin de yapıyor şovmenlik.
Benim gelinim güzel yürekli. Sen bir dakika dur.
Hiç de değil. İkiniz de şovmen.
Bir dakika sus.
20 bileziği şey değil gelinim.
Sana da hesap vereceğim.
Öyle o kadar o işler kolay olsaydı ekrandan izleyip izleyip beni...
Yeşim.
Sen aklını mı oynattın Yeşim?
Ne oldu?
Ha? Beni bu halimle. Sen parayı çaydan mı topluyorsun da bilercik veriyorsun kız?
Aynen Beyhan teyze.
Sen bak ateşin çıkacak, git otur.
Ha?
Git otur, ateşin çıkacak.
Sen parayı çaydan mı topluyorsun?
Hadi git otur.
Kolay mı bilercik kazanmak?
Vallahi sen bilemezsin nasıl kazanılıyor. Yaptığın için genel olarak.
Ha?
Ay vicdansızlık yapma, kadın orada hasta ya.
Akıllı ol, akıllı.
Doğruları söylüyorum ya, bu
Bak beni bağırtma,
Şu an Beyhan
vicdansızlık.
bağıramıyorum, akıllı ol.
teyze niye burada biliyor musun Yeşim?
Tamam mı?
Rahat rahat.
Senin için burada.
Ya bıraksın, o yarışma aşkından ölüyor ya.
Ya bırak, kadın zor geldi buraya. Ben gözümle gördüm be.
Bak o gelmek istemese
Şu kapıdan bembeyaz girdi. Yeşim için geldim dedi.
hasta, ben hastalığına bir şey demiyorum. Yeşim için değil. O var ya gelmeyeceği olsun, onu Feriştah buraya kimse getiremez.
Gelmeyeceği derken kadın burada yarışıyor.
Evet.
Ama şu an senin için burada.
Tamam. Hayır yarışı.
Azıcık yani önem ver.
Aa, o benim için buradaysa ben ne için buradayım?
Gelinin de şovmenlik yapıyor, sen de şovmenlik yapıyorsun. Hiç de değil.
İşte değil. Sen esas şovmen, sen geldin bizim
Sen iki taraflı
Şovmeni göndermek
başımıza.
oynuyorsun zaten.
kolaydır, göndersene.
Göndereceğim inşallah bugün.
Sen şovmen şovmen diyorsun ya.
Evet.
Sen bir insan o gelin ne kadar kötü olursa olsun milyonların önünde gelinini kötü etmez.
Niye ben kötü mü ediyorum gelinimi?
Kötü diyorsun. Sen böyle bir kayınvalidesin.
Ne söylediğini hatırlamıyor musun?
Hiç de değil.
Sen böyle bir şovmensin.
Hatırlıyorum.
Ne dedin? Ne dedin?
Zannediyorsun ki bak bak bir dakika, zannediyorsun ki ben iyi bir şey yapıyorum zannediyorsun. Ama hakkına giriyorsun.
Hakkına falan girmiyorum.
Giriyorsun.
O bizim üstümüze geldi zaten.